Kapıya kadar eşlik etmen çok tatlı oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ateş. Hani bazen hayatta hiçbir şey umduğun gibi gitmez ya.
Hı hı.
Kalbimiz kırılır, canımız acır. Eğer Feraye ile de bazı şeyler umduğun gibi gitmezse ben her zaman buradayım. Seni anlarım, dinlerim. Yarana merhem olmaya çalışırım.
Eğer senin de bir şeye ihtiyacın olursa biliyorsun.
<laughs> Ya sen benim hayatımda gördüğüm en doğru dürüst adamlardan birisin.
Abartma.
Abartmıyorum, hiç abartmıyorum.
Ateş Bey. Sabah sormuştunuz ya, beklediğiniz kargo geldi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne haber Hazal?
İyiyim Ateş, sen nasılsın?
Ya ben sizi almaya gelmiştim ama işiniz bitmedi galiba daha.
Maalesef.
Hı.
Uygulama ödevimiz bunlar. Yani teslim etmezsek mezun olamıyoruz. Bayağı da bir işimiz var açıkçası.
Tamam tamam ya. Dert değil. Siz bitirin işinizi, ben beklerim aşağıda.
Behire Hanım kim? Sen onun ceketini yapıyorsun değil mi Feraye?
Evet. Cumhuriyetimizin ilk kadın moda tasarımcısı. Ben de onun bir parçasını yeniden yapmak istedim.
Cumhuriyet kadını yani. Çok mu hayransın sen ona?
Evet.